Arkadaşlar dersimiz temel etek kalıbıydı. Bir videomuzu çektik. Onda çift pens gerektiği için kafanız karışmasın diye tekrar şöyle çizdiğim kalıp üzerinden size yardımcı olmaya çalışıyorum. Ne yapıyordum arkadaşlar? Beden ölçülerimi alıyorum. Bel ölçüm, kalça ölçüm, boy ölçüm, bir de kalça düşüklüğü ölçümümüz var. Bel ölçümü, kalça yani basen hattımızı çevresini ikiye bölüyoruz arkadaşlar. Atıyorum 100 santim ise bölü 2 50 santim. Boyum kaç? 90 santim. O zaman ne yapıyorum? 50 santim genişliğinde 90 santim uzunluğunda bir dikdörtgen oluşturdum arkadaşlar. Yarım ön, yarım arka beden çalışacağım için kalıbı, çünkü simetrik bir çalışmada eteğin sağda solu da fark etmiyor. Aynı. O yüzden çeyrek kalıp çalışacağım. Yarım kalıp. Yarım ön, yarım arka olsun diye çizdiğim dikdörtgeni ortadan ikiye ayırdım arkadaşlar. Ne yaptım? Bir tarafına ön dedim, bir tarafına arka dedim. Bundan sonra hesaplama yapıyoruz. Kalçadan bel ölçüsünü çıkarıyoruz. Çıkan fazlalık neymiş bunda? 8 santim. Biz bunu penslere dağıttık arkadaşlar. Normalde 8 santimin altını yanlardan da atabiliriz. Ama ben bu kalıpta pens çalışmasını görün diye pens çalışması yaptım. Ne yaptım? 4 santim yana verdim. 2 santim öne verdim. 2 santim arkaya verdim arkadaşlar. 4 santim yana verdiğimi bakın burası benim yan boyum. Kalıbımın ortası benim yanım. Burası kumaş katım önüm, burası kumaş katı arkam diye düşündüm. Yandan 4 santimi bakın 2 sağdan 2 soldan olmak şartıyla ne yaptım? Kılıç yardımıyla kalçama kavisli bir şekilde form vererek çizdim arkadaşlar. Çizdikten sonra arkayla önü önden de 1 santim arkadan da 1 santim düştüm arkadaşlar. Neden? Eteğimin formu güzel olsun, form verebileyim diye. Hemen kılıçla buraya kalça başına kadar eteğimin önüne bel hattımı çizdim. Formunu verdim. Aynı formu kavisi burada da kullandım arkadaşlar. Belimin hattını belirledim. Bakın burası ilk çizdiğim yer artık çöp. Asıl çizgi belimin hattı bu oldu arkadaşlar. Bundan sonra ne yapıyorum? Pens yerlerim. Pens yerlerimiz nasıldı? Kalça başından ön ortaya doğru ölçüyorum. Kaç santim çıktı? Misal 21 santim. 3'e bölüyorum. Kalçadan yana 7 santimlik yere işaret koyup buraya yardımcı bir çizgi çizdim. Pensimi düzgün çizebilmek için. Arkayı da tam ortaya. Neden tam ortaya? Arka bel boşluğunu pensle almak için arkadaşlar. Tam ölçtüm. 21 diye düşündüm. 10,5 10,5 ortadan çizgimi çektim. Pens yerlerimi buldum arkadaşlar. Bulduktan sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Kalça hattından yukarı pens boyumuz nasıl bulunur? Kalçadan yukarıya 5 santim, 4-5 santim çıkarak arka pens yerini işaretlerim.
Kalçadan yukarıya. 2 daha ekleyip ön. Yani ben buraya 5 santim yukarı işaret koydum. Ön tarafıma da kalçadan yukarıya 7 olacak şekilde işaretimi koydum arkadaşlar. Artık pens boyu yerim de hazır. Boyumu da biliyorum. Pens yerimi de biliyorum. Ne yapıyorum? Fazlalıkları atmaya çalışıyorum. Ön için 2 santim bakın. 2 sağına 2 soluna. Ne yaptım? Hemen penslerimi verdim. Önümü aldım. Arka için ne vermişim? Tekrar 2 santim. Buraya da bir kırmızı çizginin, yani yardımcı çizginin 1 santim sağına bir soluna tekrar burada da pensimi kapattım arkadaşlar. Buraya kadar anladınız. Şimdi arkadaşlar burası benim eteğimin önü, tam ortası. Burası da arka ortam benim. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Ben burada 1 santim aşağıya düştüm. Yana kavis girdim. Ne oldu? Etek boyunda oynamalar oldu. Yapacağınız işlem şu. Eteğimin asıl bel ölçüsü artık buradan başlıyor. Bel hattı başladım, aşağıya kadar geldim. Çıkan sayı neymiş? Aynı sayıyı bakın yandan şu şekilde bulmaya çalışacağız. Kavisli bir şekilde. Çünkü artık asıl boy bu benim için. Şu şekilde ölçüyorum. Bunu yapmadığınız zaman eteklerinizin yanlarında uzunluk olur. Arkadaşlar o da çok çirkin bir görüntü oluşturur. Aynı önümdeki ölçüyü buraya taşıdım. Şimdi benim bu fazlalıktan kurtulmam lazım. Nasıl kurtuluyorum? Bakın kılıç riga yardımıyla. En uygun neresi? Burası. Şu şekilde bu fazlalıktan kurtulmam lazım. Aynı kavisi diğer tarafa taşıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, şurası da artık çöp.
Çöp oldu.
Asıl etek ucum benim şöyle devam ediyor. Buradan buraya devam ediyor. Bunu böyle diktiğiniz zaman evet size yanlar içeriye gözüküyor ama tamamen vücudunuza giydiğinizde eteğiniz dümdüz duruyor. Yani önde, arkada, yanlarda sarkma falan olmuyor arkadaşlar. Birazdan da kesime kumaşımıza geçeceğiz. Kalıbımızda kesim yapacağız.